Abi şunu söyleyeyim, yurt dışında Türkiye'nin büyüklüğü, Türkiye'nin gücü, Türkiye'nin son on yıldır oynadığı rol yurt dışından çok iyi gözüküyor. Mesela iki noktası var bunun. Birincisi yurt dışındaki yani diğer devletler ve diğer devletlerin kanalları. Almanya'da ya anlatıyorlar, ben iki ay önce Almanya'ya gittim. Anlatıyorlar sabah akşam bizim liderimizden daha çok Sayın Erdoğan konuşuluyordu ve Erdoğan'a televizyonlarda en galis hakaretler ediyorlardı. Ve Almanya'da çocuklara Almanya'nın lideri kim denildiğinde Erdoğan demeye başladılar. Onu gördükleri için hep ve bunun yanlış olduğunu anladılar. Şimdi Erdoğan'ı çok kolay kolay konuşmuyorlar. Şimdi bir, o devletlerden anlarsın Türkiye'nin büyüdüğünü. İki, Türkiye dışında sahipsiz olan bizim vatan evlatlarımız, bizim insanımız bugün devletinin büyüklüğünü gördü, sahip çıkışını gördü. Bunu dışarı gittiğinizde Hadi abi çok çok iyi görüyorsun ve yaşıyorsun abi.